Evet arkadaşlar, Heilbronn'dayız. Evet, sizler için yepyeni bir program başladı. Ben Ceko, Avrupa'nın en kaliteli programı. Sizler için bugün Heilbronn'da biliyorsunuz helal kesim sorusunu soracağız. Helal kesim nedir? Burada Hilmi Bey var. Hilmi Bey kim? Gerçekten onunla röportaj yapmak için günlerce, saatlerce zaman almaya, termin yapmaya uğraştık. Ama bir türlü uğraşamadık. Ama kendisi her yerde geziyor. Hilmi Bey nerede? İnanın ki arkamı çevireceğim. Bakayım. Arkadaşlar geliyor. Bakın belli ya, belli ya. Hilmi abinin gelişi belli anasını satayım. Görüyorsunuz. Kasap mı? Yakışıklı delikanlı abimiz. Ama herkes onu Heilbronn'da seviyor. Hilmi abiyi bir tanıyacağız. Arkadaşlar size söz veriyorum. Helal kesim nedir göreceksiniz. Hilmi abi de geliyor bak işte. Şansa bak. Hilmi abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Abi Hilmi abi nasılsın, iyi misin?
Şeref verdin bize.
Abicim seninle termin yapmak.
Harbiden seni görmek çok güzel.
Vallahi biz ne için geldik? Yani Hilmi Bey deyince aklımıza ne gelmesi lazım dedik. Gerçekten Heilbronn'un en sevilen kasapçısı. Abicim şimdi sen geliyordun. Hayırdır nereye gidiyordun böyle? Geziyor muydun?
Gidiyordum. Dolaştım biraz. Hava aldım.
Dükkan.
Tabii dükkanıma gidiyorum. İş yerime gidiyorum. Bugün yoğun bayağı. Cumartesi. İşlerin yanına gitmem lazım tabii.
Evet arkadaşlar, bugün Hilmi abi Allah razı olsun bizi davet etti. Bundan böyle Hilmi abiyi tanıtacağız. Şimdi nasıl tanıtacağız? Hilmi abi ilk önce bir şöyle bir şey içeride yapmayalım dedik. Burada başlayalım.
Tamam.
Çünkü içeri dükkanına da gideceğiz. Kasaphaneye de gideceğiz.
İnşallah.
Görüşeceğiz. Hilmi abi ilk önce bir nerelisin?
Ben esasında Makedonya doğumluyum.
Makedonya.
Evet.
Ha.
Bursa'da büyüdüm.
Şöyle bir
35 senedir de Almanya'dayım.
35 sene.
35 sene.
Ne zamandan beri kasabız abi?
42 sene.
42 sene.
42 sene.
42 sene oldu mu?
Oldu tabii.
Abicim şimdi burasını anlat. Güzel bir yerim var.
Evet.
Burada neler oluyor hemen hemen?
Şimdi bu Heilbronn'da Başak Süpermarket'in içinde et reyonunu ben kendim kiraladım.
Hı hı.
Buradaki halkı, bu çevredeki halkı komple helal et sunmak için. Zaten büyük bir sıkıntıydı helal et.
Evet.
O konuda yani elimizden gelen bütün her şeyi yaptık. Millete temiz helal et yediriyoruz burada. Onun çabasındayız. Aşağı yukarı 3,5 sene oldu buradayım ben.
Buradasın.
Devam ediyorum bu markette. Devam ediyoruz yani.
Evet arkadaşlar, şimdi size bizim Hilmi abinin kasabhanesini tanıştıracağım. Ama ondan önce abicim Türk halkına sorduk bugün. İnan ki şaşırdık. Yani buradan Türk halkına sorduk. Ne sorduk? Helal kesim deyince aklımıza ne geldi? Kimileri dedi at
Tabii ki bizim kasap.
at eti, eşek eti. O karıştırdı. Helal kesimi bilen olmadı abicim. Kısacası helal kesim nedir?
Helal kesim Allah adına kesilmiş olan hayvanların eti bize helal oluyor. Allah adına kesilmeyen etler helal olmuyor tabii. Kısaca benim söyleyebileceğim bu yani.
Evet ama sen helal kesim yaptın mı kendin kesiyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Her hafta burada yakında bir köy var.
Hı hı.
Mezbahane var orada.
Evet.
Orada kendimiz kesimi yapıyoruz ve burada halkımıza parçalayıp etleri sunuyoruz yani.
Evet arkadaşlar, o zaman böyle yapalım. Ben gözlükleri takayım. Avrupa'nın çılgın şovmeni Ceko gerçekten yepyeni bir programda en kaliteli mekanları, en kanatanı, en tanıtanı biz olacağız Heilbronn'da. Bundan böyle Heilbronn'da neler olacak? Evet, az evvelki bayan vardı biliyorsunuz. O bayan kim? Onu da sizlere çözeceğiz. Ama ne yazık ki gerçekten bayan harika bir bayandı. Çok güzel sundu. Size tebrik ediyorum. Öyle değil mi efendim?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Güzel söyledi değil mi?
Süper.
<laughs> Süper söyledi. Evet, şimdi bizim Hilmi abiyi takip ediyoruz. İçeri gireceğiz. Hilmi abinin kasabhanesine gireceğiz. Ve Hilmi abi bizlere bugün kendi yerini tanıtacak. Hilmi abi, sırf Türkler gelmiyor değil mi?
Yok, bizim yalnız Türkler tabii ki değil. Arap çok var şu anda, Suriyeliler.
Evet.
Ondan sonra Alman müşterilerimiz bayağı yoğun. Yani İtalyanı, Yunan'ı ama tabii ağırlıklı bizim kendi insanımız.
Abicim özellikle burada ne gidiyor en çok?
En çok burada giden tabii sebze meyvemiz bizim taze geliyor sürekli marketimize.
Evet.
Etlerimiz tabii her hafta düzenli olarak kestiğimiz için her zaman taze ve güzel.
Evet. Evet arkadaşlarım, şimdi içeri bir gireceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi Başak Süpermarket'in içinde bizim kasap et reyonunu geziyoruz. Burada ürünlerimiz, tavuk ürünlerimiz var. Bunları biz kendimiz burada işleyip parçalar haline getiriyoruz. Pirzolasını vesaire tüm işlemlerini yapıyoruz. Burada tabii diğer iç organlarımız, ciğerler vesaire var. Ondan sonra burada Etten kıyma çekiyoruz. Kıymalarımız var. Dana etlerimiz, süt danası, efendim söyleyeyim, kendi imalatımız Adana kebap, İnegöl köftelerimiz var. Akabinde ızgara çeşitlerimiz var. Sırayla tabi burada süt danası, kuzu etleri var burada. Kuzularımız var. Böyle sıradan yani yaptıklarımız bunlar. Gördüğümüz etler kuzunun etleri. Arka butlar var, kaburgamız var, boyun, ön kol. Burada dilimlenmiş etlerimiz var. Tabi burada ızgaralık etlerimiz var çeşit çeşit. Bu süt danası etlerimiz var. Tabii şu anda tezgahımız çok satış olduğu için şu anda boşalmış durumda. Tam tezgah kurduğumuzda siz yoktunuz. Buna denk geldi artık. Olduğu kadar gösteriyoruz. Bunlar komple bizim ürünlerimiz, sattığımız etler. Burada bu şekilde kendi imalatımız köftelerimiz var. Adana kebabımız var. Hasıl kelam burada puten yani hindi eti, tavuk eti sırayla etlerimiz temiz ve helal burada. Bütün vatandaşlarımız temiz ve helal et yiyor bizim marketimizde. Tabii ki teveccüh ona göre fazla oluyor helal olduğu için. Ve bunun artmasını talep ediyoruz tabii. Bu bizim kuzu pirzolamız. Bunu tabii yağını artıklarını temizliyorum. Müşterimiz çok yağlı kuzu pirzolası istemez tabii. Bunların fazlalıklarını aldıktan sonra bunları dilimliyorum. Bu şekilde. Tabii talep olursa bunları bir de döveceğiz. Üstüne biraz vururuz.
Bu şekilde bunlar kuzu pirzola oluyor. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir kuzu parçalayacağız. Aslında böyle bir şov değil bu. Ama yaptığımız işin içeriğini göstermek için halkımıza böyle bir çekim yaptırıyoruz burada. Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar bugün sizler için gerçekten Hilmi abicimizi tanıştırdık. Hilmi abi Heilbronn'un en delikanlı, en sevilen kasabı. Onun üzerine kimse yok. Biz reklam yaptık mı böyle yaparız. A'dan Z'ye. Hilmi abi seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Koskoca neydi bu, kuzu muydu abi?
Kuzuydu.
Abi kuzuyu dağıtmış, ne kaldı ya?
Abi bitti yani, böyle 10 dakikalık iş var tabii.
Evet Hilmi abi, son olarak buradan neler söylemek istersin Heilbronn'daki çevresindeki insanlarımıza?
Tabii ki Heilbronn'daki ve çevresindeki insanlarımız ve tabii ki bu daire geniş. Yalnız biz kendi insanlarımız değil. Alman var, efendim söyleyeyim Arap ve diğer vesaire bütün insanlarımızı kucaklıyoruz biz burada. Hem sıcak yüreğimiz var, hem taze etlerimiz var, hem de helal. Bunun üzerine daha ne söyleyeceğiz?
Evet arkadaşlar, sipariş vermek isteyen reklamlarda zaten numaralar çıktı, çıkıyor da. Bizim kasap zaten. Evet. Bizim kasap deyince aklınıza Hilmi abi gelmesi lazım. Numaralardan oluşun. Bütün kermezler olsun, camiler olsun, Türk günleri olsun veyahut da sipariş vermek istiyorsanız numaraları arayın. Evet, son olarak da bize ona diyoruz ki gerçekten bize sponsor olduğun için abicim Allah razı olsun.
Allah senden.
Zaten benden kurtulamazsın.
<laughs> Yok.
Biz reklam yaptık mı? Allah'ına kurban olayım. Evet, şöylece bir ekibi bir tanıyoruz.
Evet.